Kardeşlerim dizimizin analiz bölümüne hoş geldiniz. Kardeşlerim dizimizin sezon finali seyirciyi hem üzen hem de merak içinde bırakan olaylarla dolu olacaktır. Daha fazla bilgi için bizleri takip etmeyi unutmayın. Ne yazık ki kardeşlerin yüzü gülmek bilmez. Kadir Orhan'ı öldürmeye teşebbüs etmekle suçlanır ve hapse atılır. Ömer, Asiye ve Emel yine ortada kalırlar. Kuzenleriyle vedalaşan kardeşler yetiştirme yurdunun yolunu tutarlar. Doruk, Melisa ve Ayşe arkadaşları için ne kadar üzülseler de ellerinden bir şey gelmez. Çünkü kardeşler başkasından yardım almayı kabul etmezler. Yeni sezonda kardeşleri zorlu bir hayat bekliyor olacaktır. Onların yardımına koşan bir amcaları da yoktur. Çünkü Orhan uzun süre iyileşemeyecek ve onlara bir faydası dokunamayacaktır. Kardeşler tam umudu kesmişken yardımlarına hiç beklemedikleri biri koşar. Onların tanımadığı fakat onlara tanıyan biridir. Gelecek bölümde yardım eden kişiyi de görmüş olacağız. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.